Herkese merhaba. Microsoft'un geçtiğimiz hafta içerisinde piyasaya sürmüş olduğu yirmi altı Ekim tarihinde Windows sekizin, Windows R T'nin çıkışıyla birlikte piyasaya sürmüş olduğu Surface Tablet, Windows Tablet serisinin lokomotifi niteliğindeki cihaz şu anda elimizde durmakta. Bu cihazın kutusunun açılışını hep beraber gerçekleştirelim ve neler yok, neler var, neler yok bu kutunun içerisinde hep beraber bakalım. Elimizdeki ürün otuz iki gigabayt kapasiteli bir ürün. Windows R T ile çalışan bir tablet var. Bunun yanı sıra aynı zamanda bir de Touch Cover adı verilen dokunmatik klavye yer almakta. Bu kutunun içerisinde hep beraber açılışı gerçekleştirelim. Evet, şöyle biraz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Surface'in beyaz kutusu ve Touch Cover klavyesi. Şimdi Surface'in açılışını, esas ana kutunun açılışını gerçekleştirelim. Evet, karşımızda görmüş olduğunuz gibi Surface on nokta altı inçlik bu tabletin içerisinde Nvidia Tegra üç işlemci var. Ee, bunun yanı sıra otuz iki gigabaytlık dahili bellek bulunmakta. Hemen yan tarafında görmüş olduğunuz gibi şarj kablosu yer almakta. Özel bir uçla bağlanıyor bu tablete görmüş olduğunuz, e, şarj kablosu. Bunun yanı sıra çeşitli kitapçıklar var. Burada görmüş olduğunuz gibi her şey kutuda bundan ibaret. Şu şekilde siyah renkli tabletin kutusundan da çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ürün açılıyor. Bakacak olursak çok ince değil ancak çok fazla kalın da sayılmayacak bir tablet Surface, görmüş olduğunuz gibi altta bulunan mıknatıslı yapı sayesinde touch cover'a, e, dokunmakta, tutunmakta. Arkada da bir menteşe var ve bu sayede görmüş olduğunuz gibi yüzeye oturtulabilmekte bu tablet ve touch cover'la birlikte bu tableti bir bilgisayar gibi rahatlıkla kullanabilmektesiniz. Surface ile birlikte sunulan, paket halinde sunulan touch cover klavyede görmüş olduğunuz gibi onu da ambalajından çıkartalım. Oldukça yumuşak bir, e, kılıf olduğunu söyleyebiliriz ve, e, üzerinde görmüş olduğunuz gibi tuşlar bulunmakta. E, bu İngilizce bir klavye, Q klavye. Dokunarak rahatlıkla yazabiliyorsunuz. Tabii ilk başlarda alışmak belki biraz zor olabilir. Okuduğumuz incelemeler bunu söylüyor. Tabii kendimize ilerleyen zamanlarda kullandıkça göreceğiz. E, bunu nasıl kullanıyorsunuz? Görmüş olduğunuz gibi Mıknatıslı yapı sayesinde bu kapak, görmüş olduğunuz touch cover Surface'e hemen anında dokunuyor. iPad'deki gibi, iPad'in smart cover'ı gibi bir durum söz konusu ve bu şekilde touch cover kaplı Surface'i istediğiniz yere rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Kapağı kaldırdığınızda Surface'in ekranı uyanıyor ve tablet bilgisayar kullanıma hazır hale geliyor. Arkada görmüş olduğunuz menteşeyi de kaldırarak ekran için bir ayak vazifesini görüyor ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir dizüstü bilgisayar formu elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde Surface'de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi dokunmatik ekranda kontrol ediliyor. Dili seçip devam edelim. Buradan şekildeki gibi kurulum adımları yapılmakta kolay bir şekilde. Surface R T tabletle ilgili detayları ilerleyen günlerde Teknoblog'da bulacaksınız. Ee, ürünün açma işlemleri şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.